Ali Akbaş Üstadımıza, hemşerimize, köylüme, akrabama minnettarım. Ayaklarına sağlık, teşekkür ederim. Sirkeci'den tren gider der Ali Akbaş abimiz. İşte o trenin içinde gidenlerden biri de benim babam, rahmetli babam. İşte biz o viran olan evlerden birinin çocuğuyuz. Milletimizin o dönemdeki, milletimizin evladının o dönemdeki düştüğü hali hepimiz biliyoruz. İnşallah çalışarak bunları aşacağız millet olarak. Ben şairlerimizi minnetle ölenleri anıyorum, yaşayanlara saygı duyuyorum. Yüreğinden konuşan insanlar, biz bunların değerlerini bilmek zorundayız. Yaşarken değerlerini bilmek, ölünce onlara minnet duymak zorundayız. Biz bunu Kültür Sanat, Elbistan Kültür Sanat ve Edebiyat Derneği olarak öteden beri geleneksel hale getirdik.
İnşallah.
Allah nasip ederse bundan sonra da sürdürmeyi düşünüyoruz. Şimdi ben bir söz vermek ve bir de söz almak istiyorum. Bundan sonra Elbistan'da yaşayan şairlerimizi için Durdu Mehmet Dalkanat Hocam, Celalettin Hocam'ın öncülüğünde hazırlanacak her türlü etkinliğe gücüm yettiği kadar sponsor olmayı taahhüt ediyorum. Ama sizden de şu sözü almak istiyorum. Bizi yalnız bırakmayınız. Şairlerimizi yalnız bırakmayınız. Şairlerimiz Allah vergisi yüreğinden konuşanlar, insanlar. Bu özellik her insanla nasip olmaz. Onları saygıyla selamlıyorum. Bir kez daha Ali Akbaş hocamı saygıyla selamlıyorum. Ellerinden öpüyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sayın Ramazan Avcı hocamı plaket.